Bugün Costco fiyatlarına bakıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin birlikte Costco'nun fiyatlarına bakalım. Lotus'un battaniyesi var. Şu an indirimde elli beş dolar. Elektrikli isterseniz sıcak battaniye sadece otuz beş dolar. Büyük banyo havluları tane fiyatı on dolar. Yine böyle Ufi'nin battaniyesi var. Sadece yirmi dolar. on bir tane banyo yüz havlusu otuz üç doksan dokuz. Calvin Klein'in ikili yastıkları yirmi dört dolar. Ortopedik yastık otuz beş dolar. on ikili mutfak havlusu on yedi dolar. Domen dörtlü duş jeli on altı elli. Dyson'ın V sekiz Extra modeli bugün indirimli fiyatıyla dört yüz elli dolar. Rowenta'nın ütüsü kırk dolar. Üçlü uzaktan kumandalı akıllı mumlar otuz dolar. Woodchef sunum tahtası yirmi dolar. seksen tane kapsül kahve otuz beş dolar. KitchenAid hamur makinesi dört yüz dolar. Ninja'nın ikili air fryer'ı yüz elli dolar.
Grill fiyatı, elektronik grill. Böyle istediğiniz her şeyi pişirebileceğiniz bir grill elli dolar. Tommy'nin erkek sekizli çorabı on beş Kanada doları. Whiskas'ın kedi maması on bir kilo altı yüz gram. Büyük kedi maması otuz sekiz dolar Whiskas. otuz altılı yaş mama Cesar'ın kırk üç dolar. Pedigree'nin diş stekleri köpeklerin bir kilo otuz dört gram yirmi bir dolar. Pedigree yirmi iki kiloluk kuru mama köpek maması kırk dokuz dolar. yirmi iki kilo. Yoga matı yirmi üç dolar. İkili sandviç ekmeği dokuz yüz gram sekiz dolar. Üçlü sandviç ekmekleri sekiz dolar. üç tane. on iki tane kruvasanın fiyatı sekiz dolar. on beş tane çikolatalı kruvasan sekiz dolar. on iki tane iki paket on iki tane çikolatalı kek on bir dolar. Veya istediğinizden bir bir de alabilirsiniz. Al, bir paket bundan, bir paket bundan on bir dolar. Çikolatalı yaş pasta bir kilo üç yüz gram yirmi dolar. dört yüz elli gram mozzarella dokuz buçuk Kanada doları. bir kilo sekiz yüz gram somon kırk sekiz dolar. Kilogram fiyatı yirmi yedi doksan dokuz.
bir kilo yedi yüz gram steak kırk üç dolar. Kilogram fiyatı yirmi altı dolar. üç kilo kıyma, helal kıyma otuz üç dolar. Kilogram fiyatı on dolar. on nokta on. Ferrero Rocher altı yüz gramlık çikolatası on beş dolar. Lindt'in beyaz matcha çikolatası dokuz yüz gramlık paketi yirmi dolar. Şu anda indirimde. Çikolata yumurtaları bir kilo yüz gram Hervey'sin çok lezzetli çikolataları on yedi dolar. Patates salatası iki kilo üç yüz gram. Çok lezzetli. Biz daha önce tükettik arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. dokuz dolar fiyatı. İkili humus bir kiloluk fiyatı sekiz dolar. Starbucks Starbucks'ın Cafe Verona çekirdek kahvesi bir kilo yüz gram yirmi yedi dolar. Sekizli doğranmış domates konservesi on beş dolar. üç yüz elli gram patlamış mısır büyük koca paketleri yedi dolar. otuz ikili Coca-Cola on beş buçuk dolar. Yine otuz ikili kutu Pepsi on beş dolar elli sent. yedi yüz elli gram organik portakal reçeli. İkili böğürtlen reçeli yaklaşık sekiz yüz gram ikili on üç dolar. Kahvaltılık gevreklere geldik. bir kilo üç yüz gram on bir dolar.
Burada farklı ikili paketimiz de var. bir kilo iki yüz gram on dolar. Kahvaltılık gevrek bir kilo dört yüz gram on dolar. Costco'nun üç kilo balı yirmi dört dolar. iki kilo Nutella on altı otuz dokuz. iki kilo fıstık kreması on dolar seksen dokuz sent. dokuz yüz gram fındık on beş dolar. bir kilo kaju on altı dolar. Costco Kirkland markasının üç kiloluk zeytinyağısı kırk dokuz dolar. dört litre canola oil sıvı yağ dokuz dolar. Lavaş kiri peynir kırk sekizli paketi üçgen peynir dokuz altmış dokuz. Activia yirmi dörtlü meyveli yoğurdu on yetmiş dokuz. iki kilo Oreo dörtlü paketi on beş nokta elli. bir kiloluk Lotus bisküvi on iki dolar. Nutella'nın on altılı atıştırmalık çikolataları, steak çikolataları on sekiz dolar. dört litrelik çamaşır temizleme jeli on beş dolar. yedi yüz otuz gram Doritos Nacho sekiz buçuk dolar. İkili ketçap sekiz dolar. Yine şöyle löpet almak isterseniz iki, iki kilo altı yüz gram elli bir Kanada doları. iki kilo iki yüz gram tavuk kanadı yirmi dört dolar.
üç tane tüm tavuk yaklaşık beş kilo iki yüz gram otuz üç dolar. iki kilo sekiz yüz gram tavuk butu yirmi dolar. bir kilo feta peynir. Bizim Türk peynirine benziyor, beyaz peyniri ama biraz tuzlusu ve biraz serti. on beş dolar. İkili humus köz biberli. İkili paket beş buçuk Kanada doları. Java Club French Vanilla çekirdek kahve on üç buçuk dolar. dört yüz elli gram tereyağı beş buçuk dolar. bir kilo yüz gram karışık cips dokuz dolar. iki kiloluk salatalık turşusu yedi buçuk dolar. Biz alışverişe devam ediyoruz. Finish'in doksan altılı bulaşık kapsülü on sekiz dolar. Head and Shoulders şampuan on sekiz dolar. Şu an indirimde ikili Head and Shoulders on yedi nokta elli. Olay ikili duş jeli on bir buçuk Kanada doları. Crest beşli diş macunu on üç buçuk Kanada doları.